Yıkılmadım, ayaktayım. <laughs> Geldim. Merhabalar. Çok şükür bugün çok daha iyiyim. Şimdi bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi bu boykot zamanı işte evinizde alkol almayın, bir gün alkol almayın. Devlet en çok vergiyi alkolden, sigaradan almıyor falan diye bir şeyler paylaşıldı. Ben bunu sonuna kadar destekliyorum. Hatta bunu bir gün değil, her gün bu konuda boykot yapılmasını istiyorum. Yani netice itibariyle e, devlete alkolün vergisinden gelecek fayda Allah'tan gelsin. Başka yerden gelir. Yani alkol bu kadar sağlığa zararlıyken, alkol bu kadar kötülüklerin anası iken, anaten varken, alkolden dolayı insanlar yuvaları yıkılırken, alkolden dolayı kazalar olurken, alkolden dolayı bu kadar şey şey olurken ya da yani mesela bizlerin başına gelen sosyal medyada adam alkollü eline alıp sana bana küfür ederken alkolün bir gelişmişlik sembolü gibi ya da alkol içen moderndir, çağdaştır gibi bir şey yok. Batı'da böyle bir kültür yok. Batı'da alkoliklere acıyorlar. Batı'da sürekli alkol paylaşanlara acıyorlar. Ben sürekli Avrupa'ya çıkan bir insanım. Türkiye'deki kadar alkol üzerinden bir eziklikle kendilerini statü sahibi, aydın gören insanlara rastlamadım. Yani onlar alkollü şöyle değerlendiriyor. Yani bir içecek gibi. Bizde ise bir kesim var. Alkolü öyle bir sahiplenmişler ki sanki alkol alırsan, alkol içmezsen, <coughs> alkol alırsan sen modern çağdaşsın, içmezsen gericisin, yobazsın. Size daha önce söylemiştim, bir tane kadın e, alkolikmiş, sonra tedavi olmuş. Acaba kızım beni affedecek mi diyor. Kızım bana çok destek oldu diyor. Tedavi oldum, bıraktım. Ama diyor o alkollü zamanlarımda diyor kızıma diyor yaptıklarım, çocuğum beni affedebilecek mi? Şimdi bu boykotta, şimdi bunu bir boykot ettiler, bir gün almayın. Herkes bir gün önceden gitmiş. <laughs> Almış alacağını, o ayrı bir konu. Şimdi de Nevşin Mengü diyor ki ya diyor işte diyor zaten üreticinin beli büküldü de bu vergiler ne, onu şimdi ters algı yapmaya başladılar. Ulan siz mi boykot ettiniz? Neyin algısını yapıyorsunuz? Yani alkoldeki verginin az, çokluğundan şikayet ediyor. Oysa ki alkoldeki verginin çokluğunu destekleyelim kardeşim. Alkolü e, devlet alkolden <laughs> vergi kazanmasın diye alkol almayın kardeşim. Bak ben bu kadar devletçi bir insanım, bu kadar ülkesini seven bir insanım. Bu yüzden hedef oldum, başıma gelmeyen kalmadı artık diyordum ne olacak ne olacak. Onu bile yani Allah beterinden saklasın diyelim ama ben bu konuda boykot ediyorum. Evet, devlet asla alkol e, vergilerini e, düşürmesin, hatta daha çok yükseltsin ve siz de alkol almayın, devlet alkol vergisinden fayda sağlamasın. Daha ne diyeyim?
Daha ne diyeyim? Ama bakıyorsun gerçekten şimdi ben bir sürü insana suç duyurusunda bulunuyorum. Ya şizofren çıkıyor, ya hasta çıkıyor, ya alkolik çıkıyor. Öbürü diyor ki alkollüyken yazdım çıkıyor. Yani bir şeyler çıkıyor. <coughs> Çok azı. Ha evet benim falan filan diyor. Fakat bu kadar e, alkol e, zararlıyken kalkıp hala alkolü, bana göre bakın sosyal medya bağım, şey, alkol bağımlılığı neyse bugün sosyal medya bağımlılığı ve dizi bağımlılığı da o. Allah rızası için seyretmeyin şu dizileri ya. dört beş tane belki dizi vardır seyredilecek. Onların da çoğunluğu T R T'dedir. Onun dışındakiler, bak sen ben hedefleri değiliz arkadaşlar. Hedefleri kim biliyor musun? Bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız. Seni beni geçmiş onlar. Bak diyor ki Sevda'yı yıpratırım zaten, Sevda gelmiş şu yaşa daha on sene konuşur konuşmaz. Hedef yeni nesil, işte Z kuşağı dedikleri nesli anlatabiliyor muyum? Bu dizilerle, kadınları gündüz kuşağı programlarıyla. Ya seyretmeyin bak, ben ev kadınlarına da hayret ediyorum. Abi niye seyrediyorsunuz? Biraz üretin. Eskiden kadın günleri çok daha üretkendi biliyor musunuz? Kadınlar toplanırdı. Ya dantel örmek bile beyni geliştiren bir şeydi. Şimdi kimse dantel örmüyor, örgü örmüyor. Bugün cerrahlar örgü örüyorlar. Hani haroşa dediğimiz biri e, lastik dediğimiz var, bir ters bir düz lastik. Onları örüyorlar şeye girmeden önce, ameliyata girmeden önce. Ve eskiden bu kadar Alzheimer var mıydı? Alzheimer'ın adı ne? Bunaklık. Var mıydı? Niye? Çünkü insanlar tamam otomatik normal yaşam ama abi bu dizilerle, bu gündüz kuşağı programlarıyla sonra TikTok'taki rezillikleri izliyoruz. Dün size söz ettim Esra Erol'da. Yemin ediyorum Esra Erol bile almış tırnakları bile böyle. İşim üzüldüğümde bunların hep başları açın örtünüzü ya. Başındaki örtüyü bence açsınlar. Yani tarz bile değil. Farzı geçtim zaten, farz olsa senin kocan da TikTok'ta milletle para toplamak için kocana abim diye koyman ya da bir platform, kadın platformu diye kocana makyaj yapıp onu da kadın rolüne sokman senin yani farzın mı kalmış? Senin ne farzın ne sünnetin kalmış. Tarzın zaten hiç değil. Açın kardeşim, bakıyorum hep başında bir hani mahalle baskısı dediğimiz şey bunlar. Bunlarla mı kurtulacağınızı zannediyorsunuz? Takma tırnakları diyor, kocam zaten tırnak, takma tırnakları aldım diye onun için de kavga çıkarttı. Sonra diyor ki çocuğumun oyuncağı yok. Esra Erol artık var ya karardı ki ben o programı tas, tasvip etmiyorum ama kadın neredeyse yani şöyle bir içinden geçiyordur herhalde şunun saçını başını bir yolayım diye. Takma tırnağa para vereceğine git dedi çocuğuna oyuncak al. Ve bunlar tamam mı niye sapıtıyor? Niye sapıtmayacak? Televizyondaki hayatları gerçek zannediyorlar. O lüks hayatları gerçek zannediyorlar. O çarpık ilişkiler, o o onun o, o suyla, bu bunun bu suyla.
Yani muhafazakar müteahhidin aileleri Kızılcık Şerbeti dizisinde ve dünyanın en ahlaksız insanları gibi lanse ediyorlar ve sizler bunu seyrediyorsunuz. Bana gelen yorumlara bakıyorum sosyal medyada. Ay ben de seyrediyorum. Ya seyretmeyin, bak ben televizyoncuyum. Seyretmiyorum be kardeşim. Ben seyretmiyorum. Seyretmeyin, üretin. Eski o aile ortamlarına dönün. Eskiden ben hatırlıyorum. Gündüzleri giderdik, akrabalar birbirleriyle sosyalleşirdi. Birbirlerini anlardı, birbirlerinden haberdar olurdu. Akşamları beyler gelirdi, güzel bir aile ortamı olurdu. Çocuk çocuk böyle bir kaynaşırlardı. Şimdi el alemle sosyalleşe sosyalleşe hayatın çivisi çıktı. Yeni nesil işte Defne Samyeli'nin kızları bir tık yaşlı olsun, o olsun, bu olsun. Sonra gencecik kızlar yaşlı yaşlı erkeklerle niye birlikte oluyormuş? Ha, on sekiz yaşını doldurmuş, özgürlük varmış. Sonra gencecik kızlar bakıyorsun hep herkes durumuna göre zenginini seçiyor. Ne veriyorsa. Atıyorum <coughs> durumu iyi olmayan birisi, onun için ona ayda beş bin lira veren bir insan zengin. Ama bu çıta böyle gidiyor gidiyor, kimse kimseye saygısı kalmamış. Niye? Çünkü bu televizyon dizileriyle herkes lüks hayat istiyor. Influencerların hayatlarıyla lüks hayat istiyor. Herkes kocasından karısından onların hayatını süsledikleri gibi zannediyor. Çoluğunuza çocuğunuza bunları anlatın. Sanki onlar çok mutlu. Herkes bir şeyi paylaşıyor, güzel. Ama öyle değil ki, hayatın gerçekleri onlar değil. Ve seyretmeyin. Alkol hepsinde, bütün dizilerde neredeyse buzlanıyor ama özendiriliyor. Bakıyorum Instagram adresinde. Abi benim de arkadaşlarımdan bazıları. Abi ne içerseniz için niye siz alkol kadehi paylaşıyorsunuz ya? Onu paylaşınca ne oluyorsunuz? Hem mutluluğunuzu siz kendiniz yansıtamıyor musunuz? Yani bunu merak ediyorum. Siz bu mutluluğu yansıtamıyor musunuz? Mutluysanız alkol de içiyor olabilirsiniz. Benim ne kadar kaliteli arkadaşım varsa otururuz, onlar alkol alır. Fotoğraf çektireceğimiz zaman ne derler biliyor musun? Abi alkolü göstermeyelim, yazık, topluma kötü örnek olmayalım. Ve bunlar çoğu cumaya bile gitmez. Namaz kılmaya belki. Ama inanç konusunda sağlam ve saygılılar. Bak çok ciddiyim. Hatta benim içmediğimi bilirler. Bir düğüne gideriz. Alkollü değil ya Sevdacığım sen alalım mı falan. Ya siz için diyorum, bana ne yani, beni ilgilendirmez. Fakat sosyal medyada sanki o alkol olmazsa eğlenemeyecekmişsiniz. Siz bu kadar kişilik bozukluğu mu var sizde?
Siz kendiniz bir şey olmanız lazım. Bak bu kadar olayın karşısında hala dimdik ayakta durabiliyorsak bu kişisel olarak anlatabiliyor muyum? Bir kompleksim olmaması, yıllarca alkollü ortamlarda alkolsüz tadını bilmem elhamdülillah. Ben hiç kimse bana aşağılayan o aşağılayanla bir daha görüşmem. Ben bozarım. Bana da diyemezler zaten. Anlatabiliyor muyum? Kendimi beni ya böyle beğeneceksiniz ya da görüşmeyin kardeşim. Zaten ben içki içmiyorum diye, alkol almıyorum diye benimle görüşmeyen insanın benim dostum olması mümkün değil. Veya bir olumsuzluk olduğunda benim yanımda olmayan, beni anlamayan insanın benim dostum olması mümkün değil ve hayatımda fuzuli yer kaplayacaktır. Evet, ben bu alkol boykotunun yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün altı saat ve kıyamete kadar yapılmasını destekliyorum. Belki de şu olumsuz tablonun içinden kendi ağızlarıyla çıkarttığı tek olumlu şey bu: alkol almayın vergisi devlete gidiyor. Ha gitmesin abi, bak benim devletime bu alkol vergisi gitmesin. O vergiden gelecek hayır başka yerden gelsin. Çok ciddiyim. O kadar içilmesin, o kadar alınmasın ki, alınmasın ki alkol tüketimi azalsın. Seküler ol, dindar ol, muhafazakar ol, ate- ateist ol, dinsiz ol, ne olursan ol. Sen alkol almadan da değerli bir bireysin. Değerli bir profesörsün, değerli bir ev hanımısın, değerli bir çaycısın, değerli bir öğretmensin, değerli bir yazarsın. İlla senin bir şey mi alman gerekiyor? Almayanı aşağılıyorsun, yaftalıyorsun, onu yapıyorsun. Sanki şarap kadehini kaldırınca ne oluyor? Abi kutlama için onu mu yapmak lazım? Ha içene herkes bir şey söylemiyor. Ramazan'da da öyle olmuştu ya. Sanki oruç tutanlar günaha giriyor, suç işliyor da oruç tutmayanlara saygılı olun diyordu. Millet sokakta elinde bira şişeleriyle, alkol şişeleriyle dolaştı be Ramazan'da. Aa işte o Saraçhane'de toplandıkları zaman caminin bahçesinde içtiler. Caminin tarihi mezarlarını kırdılar. Orada Saraçhane'de mübarek Ramazan'da alkol içtiler. Bir de camiden gelen e, Kur'an seslerini, namaz seslerine tahammül edemediler. Böyle bir duruma geliyor insanlar. Bu yüzden bu dizileri de lütfen seyretmeyin. Ya seyretmeyin de yayınlamasınlar. Bak T R T'deki Aybüke Pusat bölüm başına beş yüz bin lira alıyormuş. Ayda dört kere yayınlanıyor. Ayda iki milyon alıyor. Bir de kalkıp T R T'yi boykot ediyor. Bir de diyorlar ki T R T devletin televizyonu boykot eder. Yok ya, her ay iki milyon para kazanacaksın. Benim vergilerim diyor. E benim de vergilerim. Sonra sen kalkıp çalıştığın kurum, tamam mı? Dizi izlenmesin diye boykot edeceksin ama iki milyonu alacaksın. Bak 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 bak.
Neymiş o? Devletin televizyonuymuş. Yap- yapamazsın. O zaman devletin her kurumu, bakanlıkta, anlatabiliyor muyum? Bakanlıklarda çalışanlar da bakanlığı protesto etsinler, ben burada çalışıyorum. Böyle saçma şey olur mu ya? Devlet memuru olmanın, devlet kurumunda çalışmanın özel sektörde de, tamam mı? Bir ayarı var. Siz zannediyor musunuz ki bu özel sektör o gazı gazı verdiler ya çocuklarınızın böyle adları, sosyal medya paylaşımları işe alırken bakıyorlar. Bugün alkışlayanlar var ya, yarın işe alırken der ki abi bu bu eylemlere katılmış, yarın, yarın bizim firmada da personeli yoldan çıkartır. Özel sektörden geliyorum, bu böyle. Her zaman ne diyorum? Çocuklara gidiyorum, bütün kitaplarımda, derslerimde diyorum ki çocuklar bakın paylaşımlarınıza dikkat edin. İşe alırken sosyal medyanıza giriyor. Ne kadar duyarlı, toplumsal konulara ne kadar duyarlı, şiddet içerimi, <coughs> bu bu bu. Patronunuz bugün C H P'yi veya boykotu da destekliyor olsa işe alırken sizi almayacak. Kendilerinde istemezler. Siz de böyle alın sicilinize işlemesiyle. Çünkü sizde adli sicil kaydı istiyorlar bir iş yerine girerken. Çocuklarınıza bu kötülüğü yapmayın diyoruz. Berna Laçin'i ilk defa katılıyorum. Hani bozuk saat günde iki defa doğruyu gösterir de bu bir defa doğruyu gösterdi. Allah ikincisini de görmeyi nasip etsin. O başlatmıştı bunu. Bugün de Nevşin Mengü yok efendim vergiler çok fazlaymış da vatandaş neyi içemiyor? Sütü mü içemiyor? Vatandaş suyu mu içemiyor? Sen git belediyenin su zammına bak. Ya şu evde bir kişiyim, kullandığım süt, su ortada değerli dostlar. Bana bile gelmiş beş yüz liraya. Bu nasıl bir şey ya? Bak elektrik parasını artık devlet katkı payını yazıyor, bilmiyordunuz. Mesela bana benim normalde elektrik param buraya sekiz yüz lira gelmiş, şey yedi yüz lira gelmiş. Katkı payı devleti çıkınca üç yüz küsur lira. Bir, aa bunu yazın millet, mesaj geliyor millete, gelsin. Millet size ne zannediyor biliyor musun? Sen üç yüz liralık yakıyorsun. Hayır, sen yedi yüz liralık yakıyorsun. Hemen hemen ödediğinin iki mislini yakıyorsun. Devlet onu sana öde, senin yerine ödüyor. Ha ama nedir? Alkole daha az vergi verin, daha çok çocuklar ulaşsın değil mi? Gençler zehirlensin. Zaten her yerde özendiricilik, özendiricilik almış başını gidiyor. Gerek yeme içme sektöründe, gerekse alkol olursa kendine hani oğlum delikanlı, o bizim çocukluğumuzda delikanlı mısın içsene falan filan. Nar suyu için abi. İçin, meyve suyu için. Eskiden bunlar içiliyordu da toplum çok daha sağlıklıydı. Ama bunlar hem boykotu kendileri başlattılar, şimdi de onu terse çevirmek istiyorlar. Diyorlar ki <coughs> Vay efendim vergi fazlaymış da bilmem neymiş de şu bu. Ayıp be. Ayıp be. Ne hani ne emmeye ne gömmeye geliyorsunuz ha? Bunlara yaranamazsın. Boykotu kendiniz başlattınız. İçmeyin dediniz. Alkollü restoranlar seni beni sevmez ki. Biz gideriz yemeğimizi yeriz. Atıyorum iki kişi gittik. Bugünün şeyle üç bin lira para verdik. Alkollü geldiği zaman sekiz dokuz on. E adam tabii demlendikçe keyfi geliyor, onu da getir. Demlendikçe keyfi geliyor. Zaten seni beni sevmiyorlar ki. Bana göre bu boykot üç yüz altmış beş gün ve kıyamete kadar devam etsin. Bunun için de Berna Laçin'e çok çok teşekkür ediyorum ya. Aynen. Ben buradan boykot ediyorum. Alkolden gelen devlete verginin tamam önünü kesin kardeşim. Tamam mı? Alkolden gelecek verginin faydası başka yerden gelsin. Allah bu ülkeye nasip eder onu. Yani alkol tüketimi fazlalaşsın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Faydalı bir şey mi? Hayır. Enteresan ya. Kafaları bunların nasıl çalışıyor anlamıyorum ama her zaman dedim ya, Kız Kulesi'nin çalındığında inanan insanlar kalkıp, anlatabiliyor muyum? Her şeyi kilitleyebiliyorsun. Bir de şimdi hadi onu da geçeyim. Devlet Bahçeli iyileşmemiş de dublör kullanıyormuş da yok ölmüş de aslında. Abi tabii siz indi şey yapan adam ya ağır bir ameliyat geçirmiş. Zaten yaşlı, haliyle bitkin olacak. Yok beş sene önceki fotoğrafını koyuyor. Bu o mu bu mu? Allah'ım ya Rabbim ya, rahmetli Tanyeli'nin üç sene önceki fotoğrafını koyun. Kadın ne halde şey yaptı, Allah rahmet eylesin ya. Bunlar hiç Allah'tan korkmuyorlar, kuldan utanmıyorlar. Kafaları böyle çalışıyor ama dedim ya, Kız Kulesi'nin çalındığında, çalındığına inanan bir kitleye Devlet Bahçeli'nin de <coughs> dublör kullandığını kilitliyorlar. Çünkü ona inanmak istiyorlar. Böyle bir değişik tipler. Yani dedim ya, dünyada neler oluyor? Bunlar nere? Bak Almanya'da e, Trump'a e, karşı e, tavır koyuyor. E, A B D Merkez Bankası'ndaki bin iki yüz ton altınını e, çekmeyi planlıyormuş. Bak neleri görüyoruz. Neleri görüyoruz. Birbirlerine daha beter olsunlar, düşsünler. Neyse değerli dostlar. Lütfen alkol boykotunu, ay içinizde alkol olanlar vardır. Yani bırakın kardeşim, bırakamıyorsanız aza indirgeyin. Yani bu sağlıklı bir şey değil abi, anlatabiliyor muyum? Çayın keyfi var ya. Bu kadar bitki çayı var ya. Bırakın ya. Ha, ama yine de diyorum ya, kullanıyorsanız aza indirgeyin kardeşim. Kimseyi de özendirmeyin. Paylaşmayın. Yazık, günah. Bak bu nesle yazık. Vallahi billahi <coughs> şu TikTok'a bak, sosyal medyaya bak ve sokaklara bak. İçim acıyor. Mücadelemiz bu. Özendirmeyin. Evinizde içmeyin. Mesela ailecek gittiğiniz yerlerde içmeyin. Gidin arkadaşlarınızla için. Ev ortamında olduğu zaman daha da çok normalleşiyor. Çocuk merak ediyor. Çocuk bu. Yani bu annesinin rujunu merak eden çocuk gibi.
E annesine babasına güveniyor çocuk. Anne baba sigara içtikten sonra, alkol aldıktan sonra çocuk diyor ki ama ben annem babama güveniyorum. Yanlış bir şey olsa yapmaz. Olmuyor. Biz de kendi ailemizde de bunun ceremesini çekmiş insanlarız. Herkesin ailesinde var. Yani dedim ya, Berna Laçin'i ilk defa destekliyorum. Helal olsun. Aynen. O da paylaşmış. Kim paylaştıysa hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben e, alkoldeki vergileri, alkol e, alkolden gelen verginin e, <laughs> devlete fayda sağlamaması için alkol tüketimini azaltmayı herkese tavsiye ediyorum. Hem de bir gün değil, her gün bunu yapın diyorum. Evet, çok şükür Allah'a sağlık gibisi yok. Elhamdülillah kendimize geldik ama yine de dikkat ediyoruz. Efendim kendinize iyi bakın. Dediğim gibi şu dizilerden uzak durun, sosyal medyadan uzak durun, özüne, özünüze dönün. Çünkü gerçekten insanı ayakta tutan inançları, omurgaları. Bana da ne yaparlarsa yapsınlar sözümle ben yolumdan dönmeyeceğim. Siz yolumdan çekileceksiniz. Destekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.